2050 su krizine şehir şehir baktığımız serinin yeni bölümündeyiz. Bugün yalnızca İstanbul'u haritalar ve resmi verilerle okuyacağız. Önce 2025 yazının tablosu, ardından 2050 ufkunda olası senaryolar ve en sonda hemen uygulanabilir adımlar. Bu içerik çoklu resmi ve akademik kaynak taramasına dayanır. 2050 için kesin hüküm vermiyoruz, bugünün verileriyle yüksek olasılıkları ve projeksiyonları paylaşıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 2025 yazı Marmara'da alışılmadık derecede kurak geçti. Temmuz yağışı mevsim normallerinin yaklaşık %95 altındaydı. Türkiye ortalaması 9,6 milimetreye düştü. Geçen yıla göre %71 daha az. Bu durum yaz sonunda barajlara giren suyu azalttı ve sistemi kırılganlaştırdı. Aynı anda tüketim arttı. 23-24 Temmuz'da İstanbul günde 3,71 ile 3,75 milyon metreküp su kullanarak rekor kırdı. Ay boyunca ortalama tüketim yaklaşık 3,58 milyon metreküptü. Eylül başında barajların doluluk oranı %36 ila 37 düzeyindeydi. Kısacası az yağış ve yüksek tüketim bir araya gelince sistemde sıkışma yaşandı. İstanbul'un suyu iki ayaktan gelir. Şehrin kendi barajları ve dış havzalardan aktarılan su. Avrupa yakasında Terkos, Büyükçekmece, Alibeyköy ve Sazlıdere, Anadolu yakasında Ömerli, Darlık ve Elmalı şehir içindeki omurgayı oluşturur. Dış aktarımda iki hat öne çıkar: Yeşilçay ve özellikle Melen. Bugün suyun önemli bir kısmı isale hatları yani uzun taşıma boruları ve regülatörlerle yani nehirden suyu yönlendiren, depolaması çok sınırlı yapılar ile taşınıyor. Melen Barajı ise henüz devrede olmadığı için büyük bir depo etkisi yok. Bu nedenle kurak yaz günlerinde nehir akışı azalınca depolama desteği bulunmadığından şehre giren su da hızlı düşüyor ve sistem kırılganlaşıyor. Ayrıca kuzeydeki Istrancalar bölgesinde Kazandere ve Pabuçdere kolları Terkos'a bağlı olduğundan bu bölgede yağış azalıp çoğaldıkça İstanbul'un su dengesi de hızla etkileniyor. Özetle kentin su güvenliği hem kendi barajlarının doluluğuna hem de Melen Yeşilçay akışlarının sürdürülebilirliğine birlikte bağlı. İstanbul'un su gündemini projeler belirliyor. Melen sistemi bugün regülatörler ve isale hatları üzerinden kente su getiriyor. Melen Barajı ise gövde sorunları nedeniyle henüz devrede değil, bu yüzden büyük depo etkisi yok. Yeşilçay sistemi, Sungurlu İsaköy regülatörleri ve tüneller özellikle Anadolu yakasında ek güvenlik yastığı sağlıyor. Kuzeydeki Istrancalar bağlantısı Kazandere Pabuçdere, Terkos'u beslediğinden bu bölgede yağış azalınca Avrupa yakasının manevra alanı hızla daralıyor. Kanal İstanbul güzergahı Küçükçekmece Gölü'nden başlayıp Sazlıdere Barajı'nı keserek Terkos'un doğusuna ve Karadeniz'e uzanıyor.
Birçok teknik değerlendirme Sazlıdere'nin sistemden düşeceğini ve Terkos ile çevredeki akiferlerde tuzluluk riskinin artabileceğini belirtirken, projeyi savunanlar yeraltı önlemleriyle bunun yönetilebileceğini savunuyor. Görüşler farklı ama şu net: Sazlıdere devreden çıkarsa ya da rolü zayıflarsa İstanbul kurak dönemlerde Melen Yeşilçay ve Kuzey havzalarına daha çok yüklenmek zorunda kalır. Bu da sistemi daha kırılgan hale getirir. Arz kadar kurallar ve altyapı da su dengesini belirliyor. 2025'te su tarifeleri ve kademeler güncellendi. Bu, az kullananı koruyup aşırı tüketimi frenleyen bir fiyat yapısı demek. Büyük, yani 2000 metrekare ve üzeri parsellerde yağmur suyu hasadı zorunlu. Belediye mevzuatındaki gri su ve yağmur suyunu bina içinde tekrar kullanma çözümleri, musluk suyunu peyzaj, temizlik ve tuvalet rezervuarı gibi alanlardan çekip ikinci bir kaynak oluşturmayı hedefliyor. Marmara Denizi'ni korumak için yürütülen plan kapsamında Boğaz ve Marmara'ya deşarj eden arıtma tesisleri 2025'te kritik bir eşiğe geldi. Yalnızca kaba kirleri tutan ilk basamaktan azot ve fosforu da gideren ileri biyolojik arıtmaya geçiş hızlanıyor. Ataköy ve Tuzla'daki yeni kademeler devreye alınırken, yüksek kapasiteli Baltalimanı tesisinin desteğiyle yaz aylarında kıyı su kalitesini korumak ve koku şikayetlerini yönetmek daha mümkün hale geliyor. Kentte yağmur suyu ile kanalizasyon hatlarının ayrılması da hızlanıyor. Ayamama ve Kurbağalıdere'de dere yatağı düzenleme, temizleme ve genişletme çalışmaları yürütülüyor. Taşkın anında suyu vadi boyunca yayarak toprağa sızdıran yeşil koridorlar, yani yaşam vadileri devreye giriyor. Bu sayede hem sel riski düşüyor hem de yağmur suyu arıtma tesislerine boşuna yük bindirmeden yeniden kullanılabilir bir kaynağa dönüşüyor. Kurbağalıdere'de mevsimsel kokuya karşı akışı hızlandıran ve sorunun yoğunlaştığı noktalara odaklanan uygulamalar sürüyor. Masada deniz suyunun arıtılması da var. Bu seçenek kurak piklerde bir emniyet supabı olabilir. Ancak enerji maliyeti ve ekolojik etkileri nedeniyle dikkatle, kademeli ve sınırlı kapasiteyle değerlendirilmesi gerekiyor. 2025'te güncellenen taşkın yönetim planı ise kısa sürede ve şiddetli yağan sağanaklara uyum için dere ve yağmur suyu yatırımlarının önceliklerini yeniden sıralıyor. Bütün bunlara ek olarak İSKİ'nin su tasarrufu ve su ayak izi kampanyaları, talep tarafında gönüllü azaltımı büyütmeye çalışarak tabloyu dengelemeye destek veriyor. 2050 ölçeğinde İstanbul'a baktığımızda tablo netleşiyor. Yaz yağışları azalırken yağmur daha kısa sürede ve daha şiddetli yağıyor. Bu durum bir yandan ani sel riskini arttırıyor, diğer yandan yaz sonunda baraj ve derelerde taban akımı dediğimiz, yağış olmasa da yer altından gelen sürekli akışı zayıflatıyor. İstanbul'un resmi iklim planları da aynı yönde. Toplam yağışta hafif bir düşüş, fakat daha sık ve yoğun sağanaklar. Yani bir seferde çok yağmur, ardından uzun kuru aralar. Yaz kuraklığının uzaması ve sıcak günlerin artması özellikle yüzey barajlarında buharlaşma kaybını büyütüyor. Marmara'nın kuzeyinde yapılan projeksiyonlar da bu eğilimi destekliyor.
Kıyı hattında ikinci bir risk daha var. 2050'ye doğru Marmara'da deniz seviyesinin yaklaşık 25 ila 50 santimetre yükselmesi bekleniyor. Bu yükseliş yeraltı suyunun aşırı çekilmesiyle birleştiğinde Terkos Çatalca tarafındaki tatlı suyu besleyen kıyı yeraltı depolarına tuzlu su sızma ihtimalini güçlendiriyor. Büyükçekmece ve Küçükçekmece gibi denizle bağlantılı göller ile Haliç çevresi de denizin fırtınalarda geçici olarak yükselmesine daha hassas hale geliyor. Sonuç net. İstanbul'un 2050 ufkunda mesele sadece ne kadar yağmur düştüğü değil, yağmurun ne zaman ve ne şiddette geldiği, yaz sonunda baraj ve derelerin sürekli akışının ne kadar ayakta kaldığı ve kıyıdaki yeraltı sularının tuzlanmaya karşı nasıl korunduğu. Bu yüzden yağarsa kurtuluruz güvenli bir strateji değil. Özellikle Terkos, Büyükçekmece, Ömerli havzalarının beslenmesini koruyan adımlar ile Melen ve Yeşilçay hatlarından gelen suyu kurak yazlarda kesintisiz ve kaliteli tutmak, İstanbul'un su dengesini korumak için kritik.
Çözüm, üç halkayı aynı anda işletmektir.
İlk halka havza ve kalite savunmasıdır. Ömerli, Darlık, Terkos çevresindeki koruma kuşaklarını sahada gerçekten uygulamak, kaçak deşarja yani izinsiz atık boşaltımına sıfır tolerans göstermek gerekir. Kıyı akiferleri yani kıyıya yakın yeraltı su depoları için iletkenlik ve klorür sensörleriyle tuzluluğu sürekli izleyip kademeli çekiş ve kuyu rotasyonu sırayla kullanma yöntemini uygulamak tuz sızmasını sınırlar. Istrancalar, Terkos çevresinde arazi kullanımını su lehine tutmak, geçirgen zeminleri, orman ve sulak alanları korumak, kaçak dolgu ve kirleticiyi engellemek, beslenmeyi ayakta tutar. İkinci halka şebekeyi akıllı işletmektir. Kenti DMA'lara bölmek, gece debisini izlemek ve gece basıncını düşürmek sızıntıları azaltır. Akustik kaçak tespiti, oradaki sızıntıyı sesle bulma, onarımları hızlandırır. Akıllı sayaç, kademeli tarife ve otomatik uyarılar akşamüstü tüketim tepesini yumuşatır. İstanbul'da kayıp kaçak oranı 2019'da %22,31 iken 2024 sonunda %18,63'e indi. Her bir puanlık düşüş yeni baraj yapmadan baraj eşdeğeri su kazancı demektir. Bu ivmeyi sürdürmek doğrudan yeni kaynak yaratmak gibidir. Üçüncü halka esnek kaynak karması ve yeniden kullanımdır. Sıcak ve rüzgarlı günlerde Büyükçekmece ve Terkos'ta mümkünse derinden alım, yüzey yerine dipten su alma, depoları gece doldurup gündüz çekişini sınırlamak ve yağış geldiğinde kalite kapasite uygunsa kısa süreli alımı arttırıp depoları hızla doldurmak sistemi dengeler. Baraj isale dengesini Melen Yeşilçay akışlarıyla anlık talep ve kalite verilerine göre güncellemek gerekir. Arıtılmış suyu park refüj sulaması, temizlik ve soğutmada standart yapmak, yağmur suyu hasadını etkin işletmek, gri suyu bina içinde tekrar kullanmak, musluk kalitesindeki suyu haneler için korur. Melen Barajı devreye girene dek regülatör akımlarını güvenli işletmek ve terfi enerji altyapısını yedekli kurmak kurak yazlarda sistemi ayakta tutar.
Deniz suyunu içilebilir suya çevirme ise enerji ve çevresel etkileri nedeniyle kademeli bir emniyet supabı olarak dikkatle ve sınırlı kapasiteyle değerlendirilmelidir.
Özetle 2025 yazında İstanbul'da şehir genelinde bir su kotası uygulanmadı. Asıl sıkışma yağmursuz geçen Temmuz ve tüketim rekorlarının sistemi işletmede zorlamasıyla hissedildi. 2050'ye hazırlanırken barajlar, dış kaynaklar, Melen Yeşilçay, Istrancalar Terkos havzaları, yeraltı suları, yağmur suyu, gri su, arıtılmış su kullanımı ve şebeke verimliliğini mevsime göre ve veriye bakarak birlikte yönetmemiz gerekiyor. Kanal İstanbul gibi büyük projeleri tartışırken de Sazlıdere'nin devre dışı kalma ihtimali ve kıyıdaki yeraltı sularına tuz karışma riski gibi etkileri su dengesinin merkezine koymalıyız. Aksi halde kağıt üzerindeki rakamlar muslukta suya dönüşmeyebilir. Seriyi verilerle izlemeye devam edeceğiz. Önerilerinizi yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.